Daha önce altın yağmur kuşu diye bir kuş duymuş muydun Doğukan? 200 gramlık bir kuş. Kuzey Amerika'dan Hawaii'ye 4000 kilometre uçarak 88 saat kanat çırparak göç yapıyor. Bilim adamları bu kuşu incelemişler. 88 saat boyunca hiç konmadan kanat çırpıp uçacak kadar enerjiyi nasıl elde edebiliyor diye ölçüm yapıyorlar. Yaptıkları ölçümün sonucunda vücudunda 82 gram yağ olmasının en az şart olduğunu buluyorlar. Ama altın yağmur kuşunun vücudunda 70 gram yağ var. Peki o mesafeyi nasıl uçuyor? Daha sonra araştırmalarında fark ediyorlar ki göç yaparken V şeklinde bir sürü halinde uçuyorlar. V'nin en önündeki kuş hava kanalı açmış oluyor. Onun üstünden süzülen hava diğerlerinin kanatlarının arasından geçiyor. Diğerleri daha az efor sarf etmiş oluyor. En öndeki kuşun sürekli yerini değiştiriyorlar. Bu şekilde o da enerji tasarrufunda yer almış oluyor. Bunlar bu organizasyonu nereden biliyorlar? Aerodinamik yasalarını nereden biliyorlar? Hiçbir tabela yok, rota yok. Nasıl ulaşabiliyorlar? Hangi mahluku incelersen hepsinin muazzam kimyevi, biyolojik, fiziksel kanunları bilircesine alimane iş yaptığını görüyoruz. Ama hiçbirinin yaptığı bu işlemlerin tekniğinden ve teknolojisinden haberdar olmadığını, böyle bir aklı ve şuuru olmadığını görüyoruz. Öyleyse bu işleri yapanlar onlar değiller. Tabiidir deyip basitleştirmeye çalışmak bile bile cevaptan kaçmaktan başka bir şey değil. Allah'ın sevki olmadan bunların hiçbirisi olmaz kardeşim. Bütün kainat Allah var diyor.